Evet seyirciler. Sonra
Bize bak, bize bak Hafsacığım.
evet seyirciler. Sonra ben annemle yapboz oynayacağım. İsterseniz siz yapboz oynayabilirsiniz.
Tamam. Nasıl bir yapboz bu?
Bu balon yapbozu.
Bakalım. Hı.
Bunlar onun yavruları.
Parçaları. Hadi yerleştir bakalım nasıl yapacaksın.
Tasarlıyor. Evet.
Nerede, nereye ait o?
Bu ya.
Üstündeki resim nereye uyuyor?
Şu ya. Oldu mu?
Olmadı.
Bu ya.
Evet. Şimdi oldu.
Şimdi.
Biraz kaydıralım. Başka?
Bu deniz kubu.
Evet.
Ve isterseniz siz de yapboz oynayabilirsiniz.
Hoşça kalmasınlar şu anda.
Hoşçakalın.
Bitmedi ki daha. <laughs>
Evet seyirciler.
Tamam hadi Hafsa, konuşmaktan yapamadın. Diğer parçayı al.
Uy.
Diğer parçayı al kızım.
<laughs>
Evet.
Böyle yapayım da olmasın.
Evet Hafsacığım.
Olsun.
Oyalanıyoruz.
Bunu da neye bu ya? Bunu bu ya.
Bakalım. Oldu mu sence?
Oldu.
Bence olmadı.
Güzel mi?
Kenara gelmesi gereken taraf neresi?
Bu yası.
Evet, o zaman kenara gelsin orası.
Oldu.
Olmadı ki Hafsacığım.
Nasıl?
Onu bırakalım. Biz köşe köşe parçaları bulalım bir tane. Şunu alıp şunu bir yerleştir bakalım, bu nereye ait?
Bu ya.
Evet. Tamam.
Dinoksan olmaz.
Evet. Şimdi şunu bul bakalım.
Bu ya.
Hı hı.
Bu bir tane daha.
Evet.
Oldu.
Evet, oldu. Başka? Devam et.
Bu da. Bu onun kuyu.
Evet. Kuyruğunu da yapalım.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Sonra bu böyle. Biz dün akşam da
Ya tamamlanmak üzere. Evet, devam et Hafsacığım.
bitiyor. Tekrar yapacağız seyirciler.
Oynarız. Çevir, çevir. Nereye aitmiş? Aa, balığın ağzı mı var orada? Evet, balığın ağzı. Hmm.
O.
Ops.
Evet, olmuştu. Olmuştu. Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi 3 parçamız kaldı. Acaba o nereye gelecek? Öyle mi gelecek sence? Köşe parçasını, aferin. Çok güzel. Şimdi şu diğerleri. Tamam, getir. Onu da koyalım.
Ama böyle yapınca elim uzuyor.
Evet, devam et.
Buna neye?
Nereye ait?
Buraya.
Nasıl koymalıyız?
Şöyle. Neye ait? Buraya. Ha, buraya.
Aferin. Sonra
Berek.
tamam, benek nereye?
Uy.
Bak şurada bir detay var Hafsacığım. Elini çekebilir misin? Olmadı. Olmadı. Bak şurada küçük bir ne var burada?
Göz.
Bu kuyruğa ait bir resim. Bak şuradaki. O zaman o oraya ait değil. Ben sana yardımcı olayım. Evet. Bunu nasıl takacaksın? Bak şuradaki kuyruğa ait kızım. Evet.
Nasıl?
Evet. İşte öyle.
Yine.
Evet. Alkışla kendini. Peki. Hadi bir kere daha yapalım. Boz bakalım.
Böyle zaten.
Tamam. Dur bakalım şöyle çekelim kenara.
Siz yapıyor musunuz sayın seyirciler? Yapıyor musunuz?
Ha, siz yapıyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Yapıyorlar mıymış acaba?
Evet. Siz yapıyor musunuz? Yapıyorsunuz değil mi?
Hadi bakalım. Sen bitir.
İsterseniz siz de yapabilirsiniz.
Evet. Önce ortadan değil kızım.
Bu.
Önce kenarlardan bak. Kenar parçalardan bak. Şunlar. Açalım hepsini. Şunlar şöyle. Getir şunlar.
Evet seyirciler.
Şimdi şu kenardan başlayabilirsin Hafsacığım.
Bunu
Köşe parçası. Nereye ait?
buraya.
Emin misin?
Evet.
Üstündeki resime bak bakalım. Bak üstündeki
Teleskop.
deniz kabuğu. Peki nereye gelecek?
Böyle öyle.
Şu köşeye olabilir mi?
Ya. Ya.
Şuraya kızım, şuraya. Şöyle bak. Anladın mı?
Oldu.
Tabii bak bu köşe parçası bak iki tarafı da düz. Şimdi tamam.
Tamam. Oldu.
<clears throat> Oldu. Devam et.
Bunu da suya. Suya ay.
Evet, köşeye gelecek kısımları düz olacak. Düz düz Hafsacığım. Hı.
Nasıl? Ha.
Düz olan köşelerini gösterir misin bana?
Böyle.
Hayır, olmadı. <clears throat>
Ah. Ya almıyor.
Evet, olmak üzere. Olur olur. Biraz daha dene. <clears throat> Pes etmiyoruz. Çevir. Çevir kızım. Evet, evet. Çok. Bir daha çevir. Eski halini çevir. Tamam, bekle. Öyle de. Bir tane daha çevir. Tamam, yeter. Fazla değil. Bak şöyle. Şimdi yap. Gelsin gel. Orası mı ama? Üstündeki resme bak. Hangi nereye uyuyor? Heh. Anladın mı şimdi? Köşe parçası bak. Köşesi düz kızım. Görüyor musun? Bak şurası. Bak. Burası düz. O zaman buraya düz kısım gelecek.
Hı hı.
Bak bundaki köşe de düz. Görüyor musun? Burası da düz.
Evet.
Anladın mı?
Bu özü boyası.
Tamam şimdi.
Bu teleskobu. Bu da güneş.
O güneş değil. O da başka bir balık.
Balık.
Evet.
Bu da balık.
Burası denizaltı.
Bunlar bunun yavrusu.
Evet, diğer parçaları alalım. Şöyle çekelim.
Bunu da bu yıldız. Üstünde gördüğünüz gibi bunda yıldızlar.
Tamam. Peki nereye gelmesi gerekiyor?
Bunlar da baloncuk.
Nereye gelmesi gerekiyor? Köşeye. Aferin, çok iyi. Köşeye. Doğru, doğru yaptın. Kızım doğru yapmıştın az önce. Evet doğru. Köşe, köşe. Köşe burası köşe demek. Burası köşe demek. Hayır Hafsa, ilk koyduğun şekil doğruydu.
Nasıl?
İlk koyduğun şekli hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıl koymuştun? Düz tarafları köşeye gelecek şekilde. Düz kenarlar köşeye.
Olmuyor ki.
Bana gösterir misin düz nerede?
Olmuyor ki.
Tamam da bunun düzü nerede? Göster bana. Ne taraf?
Sen yap.
Bak düzü neresi göster. Düz tarafı. Bak burası düz.
Düz.
Burası başka? Burası da düz.
Düz.
Şimdi köşeye bunu nasıl getireceğiz? Çevir. Evet aynen öyle koy. Deniz yıldızının üstüne koymalısın Hafsacığım. Çok güzel. Tamam devam et.
Evet.
Yine alalım.
Tamam, devam et.
Buraya.
Onun üstteki resme bak bakayım nereye uygun.
Buraya bak.
Sence orada o var mı?
Hayır. Ha. Burası mı? Burası.
Emin misin? Üstündeki resimlere bak bakalım tam olarak.
Burası.
Ama bundan var mı burada?
Var.
Çevir. Evet. Çok güzel.
Yine.
Aferin, devam et. Daha bitmedi zaten.
Yine oynayalım.
Bitmedi oğlum kızım.
Yine.
Tamam, oynuyoruz işte. Bitmedi zaten. Bitsin. Ağız değil mi? Bak sanki ağzı gelecek. İşte böyle. İki elinle yap, otursun rahat bir şekilde.
Böyle miydi?
Heh.
Bakayım.
Daha sonra izlersin kendini.
Ya.
Tamam mı küçük hanım?
Bakayım. Olmuş bak. Bakayım.
Hafsacığım böyle yapamayız. Bitir. Bitir, ben seni izletirim daha sonra sana.
Bu da demek
Evet. <clears throat>
oldu.
Hı hı.
Bu da koyuyor.
Çok güzel. Bir tane kaldı. İşte böyle. Aferin sana.
Yine. Bu sefer bir daha oynayalım.
Yine yapalım. Ama bu kadar yeter bence Hafsacığım.
Yine oynayalım. Tüm yapbozları da oynayalım.
Tamam, ama başka yapboz oynayalım bence de. Olur mu?
Hı hı.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Kendinize iyi bakın.